Aluvet Alüminyum Sektörü Mesleki Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bu modülde liderliğin anlamını ve en önemli yönetim becerilerini konuşacağız ve bunların işletmelerin düzgün işleyişini nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Bu proje Avrupa Birliği'nin mali desteğiyle geliştirilmiştir. Bu eğitim materyali sadece yazarının görüşlerini yansıtmaktadır ve komisyon bu materyalde yer alan bilgilerin herhangi bir şekilde kullanılmasından dolayı sorumlu tutulamaz. Bu eğitimin amacı, yönetimin temel ilkelerini ve bir kişiyi lider olarak gösteren en önemli unsurları ve başarılı bir liderlik bağlamında uygulanması gereken iyi uygulamaları analiz etmektir. Öğreneceğimiz şey, temel yönetim becerilerine sahip olmak, uygun liderlik araçlarına dalmak ve çalışanların ihtiyaçlarını anlamaktır. Böylece doğru yönetim modelini tanımlamak, doğru türü seçmek ve doğru pekiştirme adımlarını kabul etmek gibi beceriler kazanabileceksiniz. Kursun sonunda, uygun araçları kullanmak, en uygun yönetim modelini uygulamak ve herhangi bir sorunu tanımlayıp çözmek için liderlik yetkinliklerine sahip olacaksınız. Öncelikle liderliğin spesifik anlamını tanımlayarak başlayacağız. Bir lideri, belirli bir süre boyunca gerçekleştirmek istediği iş projelerini belirleyen ve bu hedeflere ulaşmak için belirli bireyleri veya grupları tanımlayan bir kişi olarak tanımlıyoruz. Daha önce de belirtildiği üzere, belirli bireylerin veya grupların olumlu dinamiklerini ve hedeflerin gerçekleştirilmesine önemli bir katkıda bulunacak olan bireylerin olumlu tutumlarını sağlayacak eylemleri başarıyla uygulamaya çalışmaktadır. Etkili bir liderin üç belirli hedefi vardır. Birincisi görevi tanımlamak ve başarmak, ikincisi işyeri ekibini güçlendirmek ve koordine etmek ve üçüncüsü projeye olumlu katkıda bulunmak için ekipteki bireyleri geliştirmek ve tatmin etmek. Belirtildiği gibi, başarılı bir liderliğin temel araçları, belirli bir süre için basit, ölçülebilir, ulaşılabilir ve nihai veya kısmi hedefler oluşturmak. İhtiyaçları, öncelikleri ve imkanları tanımak ve ardından eylemleri listelemek ve önceliklendirmek, koordine etmek ve yönlendirmek ve son olarak, sonuçları kısmi ve nihai hedeflerle karşılaştırmak, olası başarısızlık nedenlerini analiz etmek, daha iyi olasılıkları düşünmek ve durumları yeniden değerlendirmektir. Yönetim becerilerinden bahsettiğimizde, bir yöneticinin çalışanlarının günlük çalışma görevlerini tamamlamada yüksek verimliliği sürdürme becerilerinden bahsediyoruz. Bu nedenle yöneticilerin çalışanlarını ve teknolojiyi etkili ve verimli bir şekilde yönetmelerine yardımcı olacak becerilere ihtiyaçları olacaktır.
Günümüzün dinamik ve rekabetçi ortamında etkili yönetim becerilerine sahip olmak, farklı endüstrilerde çok önemlidir. Bu beceriler, profesyonellerin zorlukları aşmalarına, ekipleri yönetmelerine ve organizasyonları başarıya yönlendirmelerine olanak tanır. İşte anahtar yönetim becerilerinin kısa bir özeti. Liderlik, ekipleri ortak bir vizyona yönlendirmek ve ilham vermek, amaç ve yön duygusu kazandırmaktır. İşbirliği, çeşitli bireylerle uyum içinde çalışmak, kolektif güçleri kullanarak ortak hedeflere ulaşmaktır. Stratejik düşünme, uzun vadeli planlar ve yenilikçi yaklaşımlar formüle etmek, organizasyonel hedeflerle uyumlu hale getirmektir. Koçluk, ekip üyelerinin gelişimini beslemek, rehberlik, geri bildirim ve beceri geliştirme fırsatları sağlamaktır. Müzakere, çeşitli tarafların çıkarlarını dengeleyerek anlaşmalara ve çözümlere ustalıkla ulaşmaktır. Topluluk önünde konuşma, fikirleri güvenle ve net bir şekilde iletmek, ilham vermek, bilgilendirmek ve dinleyicileri etkilemektir. Karar verme, durumları analiz etmek ve ilerlemeyi sağlamak ve riskleri azaltmak için iyi bilgilendirilmiş seçimler yapmaktır. Empati, başkalarının duygularını ve bakış açılarını anlamak ve kabul etmek, destekleyici ve kapsayıcı bir ortam yaratmaktır. İletişim becerileri, olumlu ilişkiler kurmak ve sürdürmek, etkili iletişim ve işbirliğini teşvik etmektir. Teknik bilgi, sektöre özgü uzmanlıkta ustalaşmak, bilgilendirilmiş ve stratejik kararlar vermek. İletişim ve ağ kurma, bilgiyi net ve ikna edici bir şekilde iletmek, ekip üyeleri arasında ortak bir anlayış sağlamak yoluyla profesyonel bağlantıları ve fırsatları anlamlı etkileşimler ve katılım yoluyla genişletmektir. Bu beceriler, yöneticilere örnek olmalarını, değişimlere uyum sağlamalarını ve yenilik ve büyümeye uygun bir ortam oluşturmalarını sağlar. Endüstriler gelişmeye devam ederken, bu temel becerileri geliştirmek, hem kişisel hem de organizasyonel mükemmelliğe ulaşma yolunda sürekli bir yolculuk haline gelir. Robert Katz, başarılı bir yönetim süreci için gerekli olan üç tür beceriyi tanımlar: teknik beceriler, kavramsal beceriler ve insan veya kişiler arası yönetim becerileri. Teknik beceriler açısından, bunların yalnızca makineler, üretim araçları veya diğer ekipmanlarla ilgili olmadığını anlamak önemlidir. Aynı zamanda satışları artırmak, farklı türde ürün ve hizmetler tasarlamak, ürün ve hizmetleri pazarlamak için gereken becerilerdir.
Öte yandan, kavramsal beceriler, bir yöneticinin bilgilerini veya yeteneklerini daha soyut düşünme için kullanabilmesini sağlar. Farklı durumların analizi ve teşhisi yoluyla bütünü kolayca tasavvur edebilecekleri anlamına gelir. Bu nedenle, bir işin veya departmanın geleceğini öngörebileceklerdir. İnsan veya kişiler arası yönetim becerileri, bir yöneticinin insanlarla çalışma bilgisi ve yeteneğini kolaylaştırır. Yönetimin en kritik görevlerinden biri insanlarla çalışmaktır. İnsanlar olmadan, yönetimin ve yöneticilerin varlığı anlamsız hale gelir. Sonuç olarak, başarılı bir liderin karmaşıklıkları ve çok boyutlu rolüyle yaşaması, güven ve saygı ortamı yaratması, özgürlük koşullarını sağlaması, inisiyatifi teşvik etmesi ve yaratıcılığın gelişimini teşvik etmesi gibi bazı temel adımları takip etmesinin önemli olduğunu anlıyoruz. Sonuç olarak, başarılı bir liderin karmaşıklıkları ve çok boyutlu rolüyle yaşaması, güven ve saygı ortamı yaratması, özgürlük koşullarını sağlaması, inisiyatifi teşvik etmesi ve yaratıcılığın gelişimini teşvik etmesi gibi bazı temel adımları takip etmesinin önemli olduğunu anlıyoruz. Her zaman hatırlanması gereken bir alıntı, eylem eğilimi, açık iletişim ve yaratıcı ilişkilerin başarıya ve kaliteye giden önemli yollar olduğudur. Yönetici performansını optimize etmek ve rollerini kolaylaştırmak için üst yönetim stratejik önlemler alabilir. İşte bu stratejilerin kısa bir özeti. Net sorumluluklar, rollerin ve sorumlulukların kapsamlı ve net tanımlarını sağlayarak belirsizliği azaltmak ve hesap verebilirliği artırmak. Liderlik tarzı entegrasyonu, heterojen ekip üyelerinin çeşitli güçlerinden yararlanmak, aynı zamanda uyumlu bir liderlik yaklaşımı sağlamak için sınırlar koymak. Kişisel tarz özgürlüğü, yöneticilere kendi benzersiz liderlik tarzlarını uygulama özgürlüğü tanıyarak yaratıcılığı ve uyum sağlama yeteneğini teşvik etmek. Alt düzey yöneticileri güçlendirme, alt düzey yöneticilerin liderlik davranışları sergilemesini teşvik ederek kendi benzersiz yollarını oluşturma fırsatı vermek. Sonuç odaklı değerlendirme, performansı, sadece yöntemlere veya kişisel tarzlara odaklanmak yerine, elde edilen sonuçlara göre değerlendirmek, sonuç odaklı bir kültürü teşvik etmek. Sonuçlar için sabır, inisiyatiflerin istenen sonuçları vermesi için yeterli süre tanımak, anlamlı değişim ve ilerlemenin zaman ve sabır gerektirebileceğini kabul etmek. Sonuç olarak, başarılı bir liderin karmaşık ve çok boyutlu rolüyle birlikte yaşamak, güven ve saygı ortamı yaratmak, inisiyatif ve yaratıcılığın geliştirilmesini teşvik etmek ve cesaretlendirmek amacıyla özgürlük koşullarını sağlamak gibi bazı temel adımları izlemesinin önemli olduğu anlayışına varıyoruz. Her zaman hatırlanması gereken bir söz, aksiyon alma eğilimi, açık iletişim ve yaratıcı ilişkilerin, başarı ve kalite için önemli rotalar olduğudur.
Burada, yönetim becerileri ve liderlikle ilgili daha fazla bilgi edinebileceğiniz kaynaklar bulunmaktadır. Bu eğitime katıldığınız için teşekkür ederiz.